Kiminle mesajlaşıyorsun sen?
Sana ne?
Ya ay inanmıyorum. O çocukla mı?
Ay o da Emre. Çok güzel çocuk.
Nereden aldın telefonunu?
Face'ten ekledim. Bir haftadır falan konuşuyoruz. Ya yavaş.
Asıl sana yavaş.
Bir özür dileseydin.
Evimde yabancılara alışkın değilim. Trafik yapıyorsun.
O zaman koridora tabela assaydın. Dikkat hayvan çıkabilir diye.
Kızım sen hala akıllanmadın mı? Kendini rezil ettin. Hala ego tavan.
Onun da hesabını soracağım.
Neyin hesabını soracaksın? Zorlama attık seni havuza.
Ya abla kavga etmeyin.
Sen bir dur.
Bana bak. Benden de çevremden de uzak dur.
Bence bize alış Aliş.
Üzüleceksin. Hem de çok.
Salon havalara bak.
Ya sen de çok cevap veriyorsun.
Bu çikolara ezdirmeyeceksin kendini. Sen ezeceksin ki geri bassınlar.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzden güneşe baksa. Bir yanına.